Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere buradaki bütün bebeklerimi sayarak tanıtmak istiyorum. Hemen başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Bir, bu lahana bebeğimiz.
Evet, önce tanıt sonra sayalım istersen.
Evet, böyle elbisesi var, cebi var, burada gerçek.
Çok harika.
Böyle Bu bir. Burada da böyle bir bebeğimiz var. Gökkuşağı giyinmiş. Bu iki.
Evet.
Bu üç de Pepe'miz şu şekilde rengarenk kollu bir ses çıkartan Pepe ama sesini çıkartan. Arkadaşlar buradaki de benim buradaki be, bütün bebek en sevdiğim bebek oldu. Baksanıza şimdi dediğini bak, iki dişi var. Bunun iki iki. Bu beş.
Onları sonra sayacağız. İstersen tanıt.
Tamam. Arkadaşlar bu da böyle.
Örgülü saçlı.
Evet. Burada domuz işareti var.
Çok harika.
Kendini galiba domuza benzetiyor. Burada da böyle.
O da şarkı söyleyen. Söylesin istersen.
Evet.
Haydi alfabe şarkısı söyleyelim.
A, B, B, D, E,
A, B, C, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z, işte alfabe.
İşte alfabe. Haydi sen de tekrar söyle.
Çok harikaymış değil mi?
Evet.
Burada ağlayan bir bebeğimiz var ama şimdi uyuyor, ağlamasın.
Evet.
Bu da çok şirin bir konuşan bebeğimiz.
Hadi oynayalım.
Hatta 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 konuşturalım.
Anneciğim, sen benim en iyi arkadaşımsın. Çok susadım anneciğim. Karnım acıktı.
Güle güle.
Ateşimi ölçer misin? Karnım ağrıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. Çok çişim geldi. Altımı ıslatmış olabilirim. Burnuma kötü kokular geliyor.
Olmaz. Islanmaz.
Hmm, bu şurup çok güzel. Benimle oynar mısın? Saçlarımı tarar mısın anneciğim? Haydi şarkı söyleyelim. Merhaba, ben Cici Bebek. Annemle çok mutluyum. Ne istersem hep yapar. Sevgisiyle büyürüm. Karnım acıkır, doyurur. Altımı ıslatırım, değiştirir. Sütümü verir, beni besler. Annem en çok beni sever. Merhaba, ben Cici Bebek. Annemle çok mutluyum. Ne istersem hep yapar. Sevgisiyle büyürüm.
Çok harikaymış.
Evet, geldik bu başa. Burada da onun bir benzeri bebeğimiz var. Şöyle ama pili bitti bunun arkadaşlar. Pil, pil takacağım.
Tamam.
Bu da benim amcamın verdiği çok kıymetli bir bebek. Bunu da evet doğum günümden birkaç gün kaçırdı ama olsun.
Hediye gelmişti evet Ömer amcadan.
Bu da benim evet ikizler, gözleri aynı değil.
İkizler. Onları baban almıştı ilk bebekleri.
Evet. Bunu
Kurbağacık.
Evet, bunu da arkadaşlar biz marketten aldık. Ben istemiştim. Bu bir sürü sesi vardı. Ben kurbağayı tercih ettim. Bu da benim e, böyle bir bebeğim. Lazımlığı da vardı bunun. Bu da böyle bir bebek kayıyor.
Evet hala var. Kayyumuz.
Evet.
Bu minnacık bir bebek herhalde.
Evet.
Evet gittikçe küçülüyor galiba bebekler.
Evet. Burada da bir gene kayıyoruz.
Evet bebekliği Kayyu'nun.
Burada uğur böceği var. Şu şekilde şey de olabilir arkadaşlar bunlar. Kafasını açıp şöyle bu şekilde de
Aa, bir yere giderken evet taşıyabiliyorsun.
evet.
Çok harika. Kapat istersen kapalı dursun.
Tamam. Evet. Bunlar da Barbie'nin minik bebekleri. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Eflin. Adımı yazdım. Arkadaşlar burada da karanlıkta parlayan bir sincapımız var.
Oo, çok Alex mi?
Alex.
Çok harikaymış.
Zaten böyle Marslı bir şey var. İsmi de Marslı gibi olduğu için. Harika.
Evet. Senin en sevdiğin seriye geldi.
<gasps> Barbie serisi. O kadar çok Barbie'm var ki. Şöyle bir Barbie'm var benim. Böyle böyle şeye gitmiş Barbie'm. Kostüm partisine sanki.
Evet.
Burada ara bir Barbie'm var.
Evet. Sonsuz Hareket Part Barbie'si.
Evet. Bu da onun gibi eklemliydi. Şöyle kullanıyor. Çok güzel. Bununla çok oynarım ben. Arkadaşlar burada da bir balerin Barbie'miz var. Şöyle yakından görelim. Ve ayakkabıları yok ama şu şekilde desen vermişler.
Oo.
Çok gerçekten.
Ayakkabı değil zaten onlar. Bale ayakkabısı var ayağında.
Evet. Şöyle bir bebeğimiz var. Barbie bebek. Çok şık değil mi?
Evet, kıyafeti de Barbie kıyafeti.
Hı. Evet. Barbie ile harika. Böyle bir Barbie'm var. Bu benim aslında böyle bir şey. Japon Barbie'm. Japon.
Evet, ayakkabılarını görelim istersen.
Ayakkabıları da bu şekilde.
Harika.
Bu da benim gene bir balerin Barbie'm. Bu da çok güzel bir bebek.
Şöyle dik tut görsünler arkadaşlar. Dik tut bebeği.
Tabii.
Şöyle bir bebeğim var. Bu da tamam. Arkadaşlar bu da şöyle bir bebeğimiz var.
Oo, çok şık ayakkabıları varmış.
Bunu da, bunu da birkaç hafta oldu alalı.
Evet.
Birkaç gün oldu. Bu da şöyle bir Barbie'miz. Oo, çok şık.
Pantolonlu.
Pantolonuna bayılıyorum bu. Bu da turuncu. Galiba çok turuncu seviyor bu Barbie'miz. Ve sanırım yüzecek çünkü üstünde mayo var.
Evet, bikinisini giymiş.
Arkadaşlar burada da böyle bir Fashion Stars şişman Barbie'ler demek.
Fashionistas. Evet. Ayakkabılarını görelim. Çok şık botları varmış.
Ayakkabılarını. Tamam.
Şimdi sırada küçük bebekler.
Evet. Evet. Bu Chelsea Barbie'nin kızı olan Chelsea.
Çok şıkmış.
Minik şey. Karpuz. Aa, kar, ko, karpuz kostümüne gidiyor. Hatta yiyecek kostüm partisi. Hı.
Galiba
Çekirdekler yerine kalp çekirdek. Bunlar bir
My Little Pony.
Evet, My Little Pony'lerin gizemli arkadaşlar. Bu gizemli My Little Pony'ler böyle arkadaş olduğunu bilmiyorlar daha. Bu da bir Freddy. Fred. Bu da Shaggy. Korkmuş gene. Şöyle. Neden korktun?
Kor <laughs> Çok
Aa, arkada örümcek mi tırmandı? Bu da şöyle bir...
jimnastikçi Barbie sanki.
Evet. Ha, jimnastik yapmaya bayılıyorum. Bunu şöyle koyalım. Bu da Piccolomondi bebeğimiz. Geçen senelerde açmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Böyle bir bebek gene bu.
Ve
Lol lol en sevdiğim.
ışıltılı serisi.
Evet, bakın gelebiliyorsunuz. Küpeleri de var arkadaşlar. Size göster.
Oo, çok şıkmış.
Bir de şöyle bir Barbie'miz var. Yani
Lol'umuz var.
arkadaşlar ayakları da şöyle üst çıkmıyor ama. Ama güzel bir.
Sırada
Bak arkadaşlar burada Ken var. Ondan sonra kanatlı Barbie'miz var. Minik Barbie. Şöyle bir Polly Pocket'ımız var. Kitabımız yapmış yandan. İşte şöyle bir Polly Pocket'ımız.
onlar ikiz sanırım.
Evet ikizler. Bu da şöyle bir bar Polly Pocket'ım var.
Pocket.
Polly Pocket'ım var. İşte.
Sanırım düzelt onu.
Arkadaşlar bu da böyle at kuyruklu Barbie'm. Bu da yeni alındı.
Polly Pocket'ın.
Evet. Arkadaşlar bu da böyle bir bahçe Polly Pocket bahçeci. Çiçek çok seviyor.
Spor, evet, spor giyinmiş, tulum giymiş.
Arkadaşlar şimdi
Sona doğru geçelim.
bu buna birkaç Polly Pocket'ım benim. Gözlüklü Polly Pocket.
Bu gözlü. Evet, şık çizmeleri var.
Çok böyle bir Polly Pocket'ımız var.
O da yüzecek sanırım.
Evet bakın.
Ya da banyo yapacak.
Evet. Arkadaşlar bu da şöyle çiçek elbiseli.
Çok şirin. Oo, bu da çok güzelmiş.
Bu da şöyle bir Polly Pocket bebeği. Armut çok seviyor çünkü üzerinde armut işareti var. Arkadaşlar.
Evet. Bu minik bir Barbie sanırım.
Minik. Bunun deminki kanatlı Barbie'miz gibi.
Evet, o seriden.
Bu da minik bir yüzücü şeyimiz. Çünkü bakın yüzme şey giyiyor.
Evet. Sıradaki.
Bu da yeni. Kinder sürpriz aldık daha bugün. İçinden çıktı.
Evet, bugün çıktı. Sörf yapıyor sanırım.
Şöyle.
Ya da sörfe mi gidiyor?
Evet.
Bir yere gidiyor.
Sörf tatlısı almış, elinde var. Bu da prensesimizin kardeşi arkadaşlar. Bakın burada yanında bir prenses var.
Göster istersen. Ay, çok şirinmiş.
Arkadaşlar bu bu denizlerin kraliçesi çünkü bakın kenarlarında balık şeyleri var böyle balıklarla doluyor kanatlar.
İstersen sayalım.
Hemen saymaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı, bu yedi, bu sekiz, bu dokuz, bu on, on bir, on iki,
on, on bir, evet on iki.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz,
Elini üstüne koy, görünmüyor. otuz bir,
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış.
otuz iki, otuz üç, kırk, kırk, elli, altmış. Tam altmış tane.
altmış tane, altmış.
Evet. Bayağı bir çokmuş. Evet, arkadaşlara veda edebiliriz istersen. Şöyle kenarıya geç.
Bir sürü.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle, sizi seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.